Allah bir kulunun kaderini güzelleştirmek isterse karşısına bu duayı çıkarırmış. Şu an bunu dinliyorsan bil ki nasibin dağları aşıp sana gelmek üzere. Çünkü 3 aylar girdi ve gök kapıları ardına kadar açık. Sana öğreteceğim bu ayeti. Hazreti Musa en çaresiz anında okudu. Ne evi vardı, ne parası, ne de gidecek bir yeri. Ama bu duadan hemen sonra Allah ona hem bir yuva, hem bir eş, hem de büyük bir servet nasip etti. O mucize ayet şudur. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Anlamı o kadar derin ki, Rabbim bana indireceğin her türlü hayra öylesine muhtacım ki.
Allah bu videoyu karşına çıkardı çünkü Allah senin zengin olmanı istiyor. Çok şanslısın çünkü sana şimdi zenginlik duası okuyacağım. Bu duayı çok dikkatli dinle. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve videoyu paylaşarak hayrı yayanda yapan gibidir hadisine nail olmanız. İçimizden gelerek ve kalpten inanarak dinleyelim lütfen. İşte o muazzam dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Ganiyyü ya Hamidü ya Mübdiyyü ya Muidü ya Rahimü ya Vedud. Ey nini bi halalike an haramike ve bi fadlike an mensivake. Duanın kabul olması için yoruma amin yaz.
Sıkıntısı olan şu zikri yaparsa Rabbim onun sıkıntılarını giderir. Zikre geçmeden önce kanalıma abone olup yorumlara amin yazarsanız hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olursunuz inşallah. Zikir şudur. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'tan başka ilah yoktur. O tüm noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz ben zalimlerden oldum.
Eğer şu
Her kim ki bu zikri yapıp Cenab-ı Hak'tan bir şey isterse Rabbim onun muradını nasip eder. Zikre geçmeden önce kanalımıza abone olup yorumlara amin yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Abdülehad Servendi Hazretleri buyurmuşlar ki, her kim 70 defa Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir deyip de arkasından her ne isterse istesin Cenab-ı Hak onun duasını kabul buyurur. Amin.
Allah'ım, bana ait olmayan, nasipte tutunduğum ama bana ait olmayan hayalden ve kalbime ağırlık yapan vesveselerden sana sığınırım. Biliyorum ki sen vakti zamanı geldiğinde benim için en güzel olanı nasip edeceksin. Ya Rabbi, bunu bilmeme rağmen aceleci davrandığım için bunu benim toyluğuma ver. Beni mazur gör ve bana en hayırlı olanı en hayırlı vakitte nasip eyle. Amin.
Allah sana bir şey nasip edecekse bu nasipten önce seni imtihan edecektir. Eğer zor bir imtihanla karşı karşıyaysan demek ki büyük bir mükafat sana doğru geliyor. Öyleyse
Efendimizin yasakladığı 5 erkek ismi. Dördüncü ismi duyunca gözleriniz fal taşı gibi açılacak çünkü günümüzde çok yaygın bir isim. Bu isimlere geçmeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. 1. Samet. Allah'ın 99 isminden biridir ve kimseye muhtaç olmayan anlamına gelir. Bu sadece Allah'a mahsus bir durumdur. 2. Bekir. Deve yavrusu anlamına gelmektedir. Hazreti Ebu Bekir'in ismi Abdullah'tır. Ebu Bekir lakabıdır. Bu husus karıştırılmamalı. 3. Kayra. Eski Türk mitolojisinde tanrı demektir. 4. Cebrail. Vahiy meleğinin ismidir. 5. Kerim. Allah'ın isim ve sıfatlarındandır.